Esad'dan kurtulduk derken, biz değil de yani iktidar Esad'dan kurtulduk falan diye naralar atarken Suriye'nin kontrolünün önemli bölümü Netanyahu'nun eline geçti. İşte Colani var orada. Bizimkiler adamı ya, Trump da öyle diyor ya, sizin adamınız falan diyormuş. O goy goyu iyi yapar onlar. Colani bu söylediğim dışişlerinde önemli bir kaynaktan gelen bir bilgi. Colani Türkiye'ye haber yolluyor. Diyor ki bize uydu devletmişiz gibi, sizin paryanızmışız gibi, sizin e, yancınızmışız gibi, sizin oradaki valinizmişiz gibi davranmaktan vazgeçin. Ben burada egemen bir devletin devlet başkanıyım. Ben öyle sizin küçük göreceğiniz tarzda tipte biri değilim. Böyle davranırsanız ilişkilerimiz bozulur diyor. Türkiye'ye mesaj yolluyor. Colani. Bu herhalde orada neler oldu bittiği konusunda yeterince manalıdır.
Çünkü biz bizim çocuk Colani gibi.
E bizim, bizim oğlan falan bakıyorlardı. Biz ona pışpışlarız falan diye bakıyorlardı. Ama hep böyle olmuştur Emre. Yani bunu daha önce Mısır'da yaşadı Türkiye. Yani Mısır'da Müslüman kardeşlerin, e, İhvan'ın adamlarını başa geçirdiğimizde e, ya da başa geçtiklerinde Mısır'ı sanki bizimkiler yönetecek gibi davranmışlardı. İşin öyle olmadığını gördük. Orada da öyle. Yani bizde siyaset, iç, dış siyaset, iç politika için kullanıldığından ötürü hep böyle rezilliklere karşı karşıya kalacağız.